Guatr, tiroid bezinin büyümesidir. Nodül var, nodül yok vesaire söz konusu değil. Bir bez, bir doku hacmi büyümüşse, tiroid bezi büyümüşse biz buna guatr diyoruz. Guatr bir hastalık değildir. Burası çok önemli ve çok karıştırılan bir durum. Hastalarımız bize geliyor, ben guatr oldum hocam, tedavi olmak istiyorum diyor. Her guatr tedavi edilmesi gerekmez. Çünkü her guatr hastalık değildir. Eğer guatr olan kişide semptomlar yani şikayetler varsa o zaman bu hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekir. Ancak hiçbir semptom yoksa bu bir hastalık değildir. Dolayısıyla tedavi edilecek bir durum söz konusu değildir. Evet, her guatr tedavi gerektirmiyor. Hangi guatrları biz tedavi ediyoruz? 1. Bası bulgularının olması lazım. Hasta demesi lazım ki yemek yerken takılıyorum, soluk alırken zorlanıyorum. Bu evet tedavi gerektiren bir guatrdır. Kozmetik olarak boyun kötü olması lazım. Öne çıkmış kötü bir boyun. Özellikle zayıf kişilerde bu ciddi şekilde bir kozmetik problem oluşturuyor. Bunların tedavi edilmesi lazım. Kanser riski oluşturan nodül varsa tiroid bezinde bunun tedavi edilmesi lazım. Ve son olarak da hipertiroidi, yani diğer adıyla Graves hastalığı varsa guatr olan bir insanda bunun tedavi edilmesi lazım. İlaçla, radyoaktif iyotla ya da cerrahiyle, o değişir ama bu bir hastalıktır ve böyle bir durum varsa tedavi edilmesi gerekiyor.